Değerli arkadaşlarım, benim milletimin dili tektir. Bu Türk milleti. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Çünkü bunlar yalan makinesi. Tek din dedim. Dil Din din, din. Tek din. Şahsen böyle bir sorumluluğun altına Tayyip Erdoğan olarak giremem. Çünkü parası olan var, parası olmayan var. Parası olan bastıracak parayı askerlikten kurtulacak. ve parası olmayan da gidecek askerlik yapacak. Kimlerle görüştüysem ben kenar köşedeki izbe yerlerdeki vatandaşım onlar hiç bu işe sıcak bakmıyor. E biz yola çıkarken kimse kimsesizlerin kimi olarak çıktık? Sessiz yılların sesi olarak çıktık. O zaman sormamız lazım. Ona göre de adımımızı atmamız lazım. Bedelli askerlik yasa tasarısının ayrıntılarına girmeden önce şu hususu da vurgulamak durumundayım. Heyecanlanıyorsunuz biliyorum. Şu anda çalışmalarımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şöyle bu hafta içinde olmasa bile önümüzdeki hafta bu işi tamamlayıp hemen adımı atacağız ve bedelli askerlik ile ilgili inşallah yasayı çıkarmış olacağız. NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir. Topraklarımızın genelinde böyle bir şey düşünülüyorsa zaten bu kesinlikle bize verilmeli. Aksi takdirde böyle bir şeyin kabulü mümkün değil. Buranın komuta sisteminin tamamıyla NATO'da olması gerektiğini söyledik. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak. Bir yalan. Koskoca bir yalan. Çünkü kayıtsız şartsız egemenlik millete. Bunun tartışmak olur mu? One minute. Well, you know. One minute. One minute. Benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereği. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bununla böyle bilirsin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Herhangi bir şekilde ne İsrail halkını ne Cumhurbaşkanı Peres'i ne de Musevi halkını hedef aldı. Benim tabii ki burada tavrım moderatörü olmuştur. Toplantı moderatörüne karşı bir tepki ortaya koydum. Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Avrupa, şey, Amerika'nın bir projesidir. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyorum. Bu kadar ağır konuşuyorum. Özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır'ı istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir. Buna ister Kürt sorunu deyin, ister Güneydoğu sorunu deyin, ister Doğu sorunu deyin, isterse son olarak yine adlandırdığımız Kürt açılımı diyelim. Ne dersek diyelim. Bunun üzerinde bir çalışmayı başlattık. Tutturmuşlar bir şey Kürt sorunu. Ben Kürt sorunu diye bir şey tanımıyorum. Avrupa topluluğu ona zaten girmeyeceğiz. Ya nasıl diyorsun ya giriyorlar işte. Yok merak etmeyin almayacaklar. Ben keramet ehli falan değilim ama haber veriyoruz. Almayacaklar. Ama işin hakikatini bilmek lazım. Avrupa topluluğu Hristiyan Katolik Devletler Birliği'dir. Avrupa Birliği'ne katılım sürecinde şimdiye kadar meclisimizin yoğun çalışmalarıyla birçok düzenleme gerçekleştirilmiştir. AK Parti AK Parti hükümeti hiçbir terör örgütüyle masaya oturmaz. Müzakere yapmaz. Terör örgütüyle hiçbir zaman masaya oturmadık. Hiçbir zamanda oturmayacağız. Adayla görüşme yaptırırız. Kimlerle? işte bu işlerle görevli olan elemanlarımız vasıtasıyla. Şu sıralarda yaptırıyorum. Halen var mı bir görüşme? Halen var, var tabii. Ha, bu arada İmralı ile ilgili görüşmeler yine olabilir. Şimdi terör ile kim iç içe? Bu önemli. Yani terör ile iç içe olanla neyi konuşacağım? Teröristle yanak yanağı olan, onunla sarmaş, dolan, sarmaş dolaş olan bir eş başkanla nasıl olacak da ben konuşacağım? Ben bununla konuştuğum zaman bu ülkedeki şehit anneleri az önce söylüyorsunuz. Değil mi? Analar ağlamasın. Peki bu ağlayan analar bir başbakan olarak beni onlarla böyle masada gördüğü zaman onlar ne de? Tam da bakmayın ben bir tane şehit annesinin gözyaşını Bunların hiçbirine değişemem. Burada hepsi farklı farklı görüştüğünüzde dedikleri şey şu. İmralı ne derse o olsun. biz onu yaparız. Şu anda İmralı beklentilerimize cevap verecek noktaya doğru bir defa adımlarını atıyor.